Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kardeşimin, benim işte herhangi çok eski ve en fakir hesaplara gireceğiz. Bunlar benim, bazısı benim, bazısı da kardeşimin hesabı diyelim. Hemen girelim. Bazı yerlere geçeceğim tabii ki de çıkış yapınca. Tamam, yapıyorum çıkış. Yaptım. Şimdi gireceğim. Girmeyi bekliyorum. Ben girdim arkadaşlar. Orayı kestim çünkü Gmail falan gözüküyor diye. Evet, şimdi girdik. Bu şekilde. Ay, bu çok fakir bir hesap. Arkadaşlar bir de burada reklam var ya bu hesapta. Değil mi? Aa, evet, bu hesapta reklamlar var. Çok şaşırdım arkadaşlar. Bir de bu benim hesabım değil de kardeşimin hesabı. Şimdi kıyafetlerine bakalım. Benim hesabıma da gireceğiz, merak etmeyin. Bu kardeşimin hesabı, bilginiz olsun bu arada. Şu saç da varmış ama ben bunu daha çok beğeniyorum. O yüzden bu kalsın. Bence kalsın ya. Güzel bir kombin yapalım şunu. Çünkü yemin ediyorum ki çok kötüydü bu hesap. Yani kardeşim pek fazla kullanmıyor bu hesabı. Hatta hiç kullanmıyor. Elini bile sürmüyor. Ben kendi hesabımı hiç kullanmıyorum. Yani bunların hepsi kullanılmamış hesaplar arkadaşlar. Bu şekilde kıyafetleri falan var. Kıyafetleri aslında yok. Hiçbir şey yok ki bunun. Gerçekten yok. Bu hesap bir yıl önceden kalma ama hiç geliştirilmemiş bir hesap. İnşallah benim olur bu hesap. Çünkü arkadaşlar kardeşim kendi ana hesabına gizlice girmeme izin vermedi veya girmeme. Ben de o yüzden onun eski hesabına girmek istedim. Buradan kaydedebiliyor muyduk? Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi dans olarak da. Aa, burada reklam yok ya. Ben de kendi ana hesabımda reklamsız şey oluyor. Veriyor geç diyenleri. Ama burada öyle değil nedense. Hiçbir fikrim yok neden olduğu hakkında. Aynı cihazdan çekiyorum ama yine de böyle oluyor. Neyse. Bu hesap gerçekten de fakirlik rekorunu kırar. Yemin ediyorum ki kırar. Çünkü bayağı bir fakir bir hesap zaten.
Evet, şimdi ana hesabımdaki saç rengini kopyaladığımıza göre şu çıkartmayı alalım bir. Nasılmış bir bakalım. Şimdi bir mağazaya da mı göstersem? Göstereceğim zaten illa ki. Şimdi göstereyim ben. Bu şekilde. <coughs> Gördüğünüz gibi bu tarz şeyler var. Hiçbir şey ama hiçbir şey almamış. Çok fakir bir hesap. Ben bununla asla oynamam. Petleri bile yok ya. Hiç yok. Benim ana hesabımda en az 40 tane mi ne vardı veya 39 tane vardı petim. Ama burada hiç yok. Bir de kendi hesabıma da bakacağız zaten. Bu hesap gerçekten çok kötü ya. Sandığımdan daha kötüymüş. Ben bunu iyi sanıyordum yani. Birazcık da olsa oynamıştır. Neden yoksa kaydet. <laughs> Bir dakika, adı Rapunzel mi gerçekten? Yemin ediyorum kız deli ya. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben hemen diğer hesaba şey yapmak istiyorum. Geçmek istiyorum. Diğer hesapta daha güzel şeyler var. Yani en azından bu kadar kötü değil. Evin içine bir bakalım. Evin içinde de hiçbir şey yok. Şaka gibi. Hiçbir şey ama hiçbir şey yok arkadaşlar evin içinde. Ben bunun şaka olduğunu düşünüyorum şu anda. Böyle bir hesap olmaz olsun. Cidden olmaz olsun. Bu ne ya? İyi yani, seviyesi 7. Yani 1 olsa şaşarım. Şimdi çıkış yapıyorum.
Tamam. Şimdi ben arkadaşlar hesaba girdim. Bu hesap daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ümit. Burada da yok. İki kat bonusu video ile yapabiliyoruz. Allah Allah, çok tuhaf. Neyse geçelim. Bu hesap birazcık daha iyi duruyor en azından. Bakımlı bir karakteri var. Ve en azından üstü ve altı iyi. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi şu buna bakalım. Bu var. Bu duruş olarak bu var sadece. Hiçbir şeyim yok. Bu arada arkadaşlar bu benim hesabım. Eski ama hiç oynamamıştım bununla. Açalım şu yumurtayı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ya ama ya haksızlık. Bunu sevmiyorum ya. Değiştireceğim.
Ulan benim petlerim de yokmuş ya. Sadece bir ay oynamıştım bu hesapla. O zamanlar zaten hiçbir şey bilmiyordum PKXD hakkında. En iyisi Rakun olduğu için onu çıkardım. Bu benim hesabım bir de. İyi ki ana hesabım böyle değil. Ben oynamak bile istemem. Burada binek hipogrif vardı ya. Neden böyle oldu ki? Hiç kostümüm bile yok. Zırh yok. Ya hiçbir şey yok. Saç yok. Üst. Yani tek bu var güzel. Hiçbir şey yok. Ama ben bununla bayağı önceden oynuyordum ya. Bayağı eski bir güncellemeye ait. Ama neden hiçbir şeyim yok anlamadım. Allah Allah. Çok şaşırdım. İnanın bana. Çok değişik geliyor bana böyle fakir hesaplar. Ya dış görünüş olarak değil de 5 elmas ne? Benim bir aralar 300 elmasım vardı. Eski videomu izleyenler bilir. O zamanlar çok mutluydum ama harcadım maalesef duramadığım için. Böyle bir uçak var. Benim helikopterimin yerini asla alamaz ama. Benim helikopterim ben pilot haricinde 3 kişilik daha yer var. Yani toplamda 4 kişilik, bu 1 kişilik. Yani hiç kimse binemiyor buna. Çok tuhaf gerçekten. Neyse şöyle düşelim. Çok tuhafıma gitti ya. Araç olarak başka ne var? Bakalım. Bisiklet var böyle hiçbir özelliği olmayan. Böyle ne bileyim. Bir değişik geliyor bana. Hiç böyle araçlarım olmadı benim mesela. Benim hep böyle helikopter veya başka şeylerim olmuştur. Bu çok yavaş mesela. Bundan bende de var. Bunu biliyorum işte. Bundan benim de var. Birazcık yavaş, sadece kornası var. Bunu sakın almayın. Çok kötü bir şey. Bir. Burada bir tane gitarımız var. Böyle çalıyoruz. Sesi çok kötü. Şöyle değiştirelim onun sesini. Arkadaşlar burada değiştirmek için duvara bu şekilde yaptığım gibi yaslanmanız yeter. Yeterli oluyor. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Şimdi bakalım daha neler var. Hiçbir şey mi yokmuş ya? Acıyorum kendime. Bu ne? Minicik oldum. Bundan benim ana hesabımda var. Çok minicik oldum. Hem de bebeklerden daha küçük oldum. Bu ne oluyor? Ağlayayım bari, evlat edinsinler. Rakun daha büyük benden, inanamıyorum ya. Rakun iyi bir pet değil ki zaten. Rakun'a sahip olanlara acıyorum ya. Ayıcık herkese vermek istiyorum ama ayıcığım fazla yok. O yüzden normalde herkesi mutlu etmek isterdim. Baksanıza 4 tane petim var ya. Varmış yani, bu benim hesabım değil artık. Buna hiç girmiyorum. Silmek de istemiyorum. Belki içinizden birine verebilirim arkadaşlar bu hesabı. Eğer isteyenler varsa.
Yani pek isteyeceğinizi düşünmüyorum. Ama çok kötü. Evet, buna umarım ki siz de hak vermişsinizdir. Şimdi arkadaşlar benim videom bu kadardı. Şimdi çıkış yapalım. Kendi hesabıma geçeceğim. Tamam, geçiyorum. Geldim arkadaşlar, ben geldim. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım hesaplardan nefret etmişsinizdir bu kadar fakir olduğuna göre. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.